Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnıyarık patlıcanı fırında kızartılarak nasıl buzlukta saklanır onu göstereceğim. Ee, oldukça sağlıklı ve güzel bir tarif. Ee, videomu sonuna kadar izleyin. Püf noktalarıyla size bu tarifi hazırladım arkadaşlar. Patlıcanlarımızı güzelce yıkayalım. Yeteri miktarda e, biber ve domateslerimizi de yıkayıp bir kenara alalım. İstediğiniz miktarda e, patlıcan kullanabilirsiniz. Ben iki kilodan hazırladım. Dediğim gibi istediğiniz miktarda siz hazırlayabilirsiniz. Patlıcanlarımızı saplarından ayıralım. Gerçekten güzel bir tarif oluyor arkadaşlar. Ee, kış aylarında oldukça pratik oluyor. Bu şekilde hazırladığımız zaman e, kış aylarında hemen içini hazırlayarak e, karnıyarığımızı hazırlayabiliriz. Saplarından ayırdığımız patlıcanlarımızı alacalı bir şekilde soyalım. Bu şekilde hepsini hazırlayalım. Patlıcanlarımın hepsini soydum ve şimdi artık fırın tepsimize alabiliriz. Patlıcanlarımızı bir fırça yardımıyla bolca sıvı yağ sürelim ve fırın tepsimize dizelim. Bolca sürün arkadaşlar. Rengi oldukça güzel oluyor ve gerçekten çok güzel e, kızarmış oluyor. Yani yağda kızarmış gibi güzel bir renk e, olmuş oluyor arkadaşlar. E, bu yüzden e, oldukça bolca patlıcanlarımıza sıvı yağımızı sürelim. Fırınımı önceden e, açtım arkadaşlar iki yüz derecede. E, yalnız fırınımızın üst e, sıcağını açıyoruz. Yani üst fanını açarak e, ısınmasını bekliyoruz. E, iki yüz derecede e, ve e, patlıcanlarımızın kızarmasını sağlamış olacağız arkadaşlar. Bu şekilde bütün patlıcanlarımı güzelce sıvı yağla yağladım. Ve önceden ısıttığım fırınıma alıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yaklaşık yirmi dakika bu şekilde kızardı ve şimdi artık e, ters çeviriyorum patlıcanlarımı. Ters çevirdikten sonra tekrar e, fırına alacağım. Aldıktan sonra bir on dakika daha patlıcanlarımın kızarmasını e, bekleyeceğim. E, mutlaka bu şekilde arkadaşlar siz de patlıcanlarınızı çevirerek e, kızartın. Tekrar fırına alıyorum ve on dakika sonra patlıcanlarım hazır olmuş olacak. Gördüğünüz gibi patlıcanlarım gerçekten yağda kızarmış gibi, nar gibi kızardı. Buradaki püf noktasını size tekrar hatırlatmak istiyorum. Ee, fırınınızın üst ısısını ayarlayın ve en üst rafa koyarsanız bu şekilde patlıcanlarınız çok güzel bir şekilde e, rengini bozmadan e, kızarmış olacak. Bir kenara alalım, patlıcanlarımızın soğumasını bekleyelim. E şimdi içerisine koyacağımız biberlerimizi de hazırlayalım. Biberlerimizin içini de güzelce ayıklayalım. Ayıkladığımız biberlerimizi dörde bölelim. Onları bir kenara alalım. Domatesimizi de yine aynı şekilde dilimlerine ayıralım. Gördüğünüz gibi patlıcanlarım e, hafif biraz sıcaklıkları var. İçlerini bir bıçak yardımıyla açacağım. Hem soğumasını e, hızlandırmak için ve hem zaten bu şekilde e, karnı yarık bir şekilde e, buzdolabı poşetlerimize alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel e, pişmiş, yumuşacık. Çünkü e, bu şekilde koyduğumuz zaman arkadaşlar e, yağda kızarmış böyle çok yumuşak bir hal almıyor. Onun için bu şekilde hem daha çok sağlıklı ve hem az yağlı bir e, karnıyarık yemiş olacağız arkadaşlar. Bu şekilde bütün e, patlıcanlarımın karnını yararak soğumaya bırakıyorum. Bu şekilde gerçekten e, denemenizi tavsiye ederim.
Domates ve biberlerimizi de bir domates bir biber olarak patlıcanlarımızın içine koyalım. Kışın bunlar da çok pratik bir şekilde oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini bu şekilde hazırlayalım. Umarım size faydalı bir video olur arkadaşlar. Ee, videomu bu şekilde siz de patlıcanlarınızı yaparak e, gerçekten kış aylarında gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. E, videomu beğenirseniz, sevdiklerinize paylaşırsanız sevdikleriniz de bu videomdan yararlanmış olacak. E, kanalımda güzel videolarım var. E, kışlık hazırlıklarım var. Onları da e, seyretmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kişi sayınıza göre buzdolabı poşetlerinize e, dizin. Ve ikinci püf noktası da arkadaşlar mutlaka havasını alalım ki çok fazla e, buz e, kaplamış olmasın. Havasını bir pipet yardımıyla çekiyoruz ve hiç hava almadan hemen poşetimizin ağzına düğüm atıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar hem yer kaplamamış oluyor ve hem e, gerçekten güzel bir lezzet oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki kilodan yaklaşık iki yemeklik olarak e, patlıcanlarımızı, kaynaklarımızı hazırladım. Bu şekilde ağızlarını kapatarak buzluğumuza atıyoruz arkadaşlar. E, deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka güzel pratik tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.